Herkese selam millet, ben Zetsia. CraftRise sunucusunda Arena P V P'deyiz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Butterfly mı Jitter mı arkadaşlar? Ben bunun ikisiyle de oynamış birisiyim arkadaşlar. Şu anda arkada şöylesine el el gireceğim arkadaşlar ve biraz sohbet edeceğiz. Buradaki amacımız sohbet etmek açıkçası, oyun değildir arkadaşlar. Hani arkada dönsün. Arkadaşlar bence Butterfly. Neden Butterfly? Çünkü Butterfly hem daha iyi hissettiriyor bana kalırsa arkadaşlar. Yani oynarken bence çok çok daha iyi hissettiriyor oyunu. Yani Jitter biraz ağrı yapabiliyor ve bazen yapamayabiliyorsunuz arkadaşlar Jitter'ı. Hani eliniz böyle bükülüp kalabiliyor, parmağınız falan. Ya da parmaklarda belli bir yerden sonra kasılma oluyor. Ama ben Butterfly'da böyle bir şey asla görmedim arkadaşlar. Ben şu anda da Butterfly'la mesela, e, oynuyorum ve Butterfly'la da gidiyorum yani. Yani çoğunlukla normal tıklamayla devam ediyorum ama yani yerli yer geliyor Butterfly'la da oynuyoruz. Diyeceğim o yani arkadaşlar, bence Butterfly daha iyi Jitter'a göre. Jitter Click belli bir yerden sonra parmaklarda kasılma oluyor ve kilitlenme oluyor arkadaşlar. Ben sevmiyorum Jitter'ı. Eskiden bir ara oynuyordum böyle, gerçekten de yani yapabiliyordum bir şeyler. Ama artık arkadaşlar Butterfly hem daha basit geliyor bana. Çünkü hani böyle tık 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 hem ses olarak falan filan arkadaşlar çok daha iyi. İyi arkadaşlar, dediğim gibi. Ee, ben yani hem bir de basit tapım bu yani arkadaşlar. Yani drag click falan filan bunlardan bahsetmeyeceğim. Bunun sebebi arkadaşlar çünkü yapamıyorum, hani denemedim hiç hayatımda. Yani denedim ancak bu mouse desteklemiyor maalesef ki jitter'ı. Ay şey, drag click. Yani arkadaşlar ama mesela eğer sizin mouse'unuz drag click'i destekliyorsa drag click'le oynamayı deneyin arkadaşlar. Yani tabii ki de o drag click butterfly ile jitter click'e göre çok daha iyidir kesinlikle bana göre. Hem mesela ya bu arada arkadaşlar drag click ile yapılan çoğu bridge'i butterfly ile da yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun yani. Jitter'la yapamasanız da butterfly ile yapabiliyorsunuz diye biliyorum. Mesela şöyle bir bridge var. Şunu ben yapabiliyorum. Hani bunu arkadaşlar ben yapabiliyorum. Şöyle gitmeyi. Yani oluyor da oluyor mu? Bence oluyor yani.
Aga bu bir de beyler bu aralar gerçekten video konusunda bayağı sıkıntı çekiyorum. Hani ne çeksem falan filan diye düşünüyorum. Ama bulamıyorum da. Artık böyle ne bileyim shader pack tanıtımı, ne bileyim texture pack tanıtımı falan filan yapmak istemiyorum baylar. Şunu da bir keselim. Tamamdır. Dediğim gibi bir dedim böyle bir sohbet videosu çekeyim dedim. Bu arada Butterfly'da hem bence Jitter'a göre his olaraktan ziyade böyle ağrı olarak, yani sıkıntı çekme konusunda gerçekten acayip iyi bence arkadaşlar. Yani, e, yani ağrı çekmiyorsunuz en azından Butterfly yaparken. Ama Jitter'da dediğim gibi belli bir yerden sonra kasılmalar oluşuyor arkadaşlar. Bu arada G P S'i böyle çok çok önemli gören arkadaşlarımız var. Görmeyin arkadaşlar. Çünkü yani her şeyden önce P V P'lerde aim gelir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Mesela dediğim gibi çok fazlasıyla G P S, G P S'e yönelik oynayan arkadaşınız var. Yani tamam G P S önemli ancak aim kadar önemli değil arkadaşlar. Hiçbir şey değil zaten. Aim kadar önemli olmayan. Deneyebilirsiniz yani şeyi. Ee, butterfly yapmayı. Eliniz ağrıdıkça da normal tıklamayla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şöyle gördüğünüz gibi. Hani mesela normal tıklamayla da hiçbir şeyi kaybetmiyorsunuz arkadaşlar. Ki mesela ben Butterfly'a göre normal tıklamada daha iyiyim arkadaşlar aim olarak. Hani mesela Butterfly'da ne kadar iyi olsanız da olun arkadaşlar, aim kaçırabiliyorsunuz. Aynı şekilde Jitter için de geçerli. Ama arkadaşlar ben artık V S atmak istemiyorum ya. Hep aynı kişi. Ee, dediğim gibi baylar kullanabilirsiniz. Bu arada ben bir şey düşünüyorum. Mesela şu anda bir shader pack kullanıyorum. Bu shader pack'ler arkadaşlar kullanınca böyle çok şey gidiyor oltanız, böyle çok yavaşmış gibi gibi gidiyor arkadaşlar. Yani bu P V P etkiler mi diye soracak olursak bence etkiliyor arkadaşlar. Mentaliteden. Çünkü diyorsun adama bakıyorsun, of oltası ne kadar hızlı gidiyor, benimki niye bu kadar yavaş gidiyor diye düşünüyorsun baylar. Düşünüyorsunuz ister istemez arkadaşlar. Bu adam da ne olta spam çıktı be. Adam niye hiç canı gitmedi aga? O kadar vuruyoruz amına koyayım. Gitsin bir zahmet. Şu an bir odak oldum. Bro sen harbiden uğraşılmaz ya. Delisin amına koyayım bu olta spamı ne amına koyayım.
Mesela bunun gibi şu anda bu adam benden mesela kaçıyor bak. Al. Bak olta spamı gördünüz mü? Alın. Olta spamcının azin sonu yani. Bu kadar basit arkadaşlar. Olta spam yapmayın yani boşu boşuna.